Bugün 5 Ocak Cumartesi, yıl 2008.
Bugün ocağın 5. günü. Günlerden cumartesi. Yıl 2008. Hala 2008. Uzun sürede öyle kalacak. 11 aydan 25 gün fazla.
Takvimin kitaplığı. Kitabın adı Siyah İnci. Yazarın adı Anna Sewell. Dünya klasiklerinden biri olan Siyah İnci, tam kitap kurtlarına göre bir kitap. Okurken yardımsever ve cesur kahramanlarla tanışacak ve onlarla birlikte maceranın tam ortasında bulacaksınız kendinizi.
Takvim sesi, sen bu kitabı okuyacak mısın?
Hem de en kısa zamanda.
Sen sesli okusan da diyorum, ben de dinlesem olur mu?
Olur, birlikte okuruz.
Harika, teşekkür ederim.
Günün sözü. Seni memnun edecek şeylerin başkalarını da memnun edeceğini unutma.
Peki, unutmam.
Ne yesek? Kahvaltıda taze, çıtır çıtır bir ekmek üzerinde beyaz peynirin tadına doyum olmaz. Peynirin içinde bulunan D vitamini, kalsiyum ve çinko sayesinde kemikler sağlamlaşır. Boyu uzasın isteyenler bu fırsatı kaçırmaz.
Takvim sesi arkadaşım, farkında mısın? Şu takvimi okumaya başladığından beri şiir gibi konuşur oldun. Her gün yeni şeyler de öğreniyorsun. Sayemde daha bilgili, kültürlü biri oluyorsun.
Sağ ol Çedene, eksik olma.
Ne demek görevim?
Senin adın ne demek? Benim adım Gamze. Gülerken bazı kişilerin yanaklarında beliren çukura verilen admış Gamze. Benim de yanaklarımda küçük küçük gamzelerim var. Gülerken ortaya çıkıveriyorlar.
Gamzeli Gamze arkadaşım, seninle tanıştığıma memnun oldum. Mua!
Bildin mi bilemedin mi? Attan inmez, yere değmez, 1000 lira versem yanıma gelmez.
Ay ne kaprisli şeymiş. Gelmezse gelmesin.
Çedene, konuyu değiştirme. Cevabı biliyor musun?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ayrıca konuyu da değiştirmiyorum.
Cevabı bilmek isteyen arkadaşlarımız için ben yine de söyleyeyim. Attan inmez, yere değmez, 1000 lira versem de yanıma gelmeyen gökyüzüdür.
Söyledin de rahatladın mı? Tamam, hadi sonraki bölüme geçelim.
Aklına gelir miydi? Biliyor muydunuz? Karınca yuvalarının girişi her zaman kuzeye bakarmış.
Bilmiyordum ama öğrendiğim iyi oldu. Pikniğe gittiğimizde yolumu kaybedecek olursam bu bilgiyi hatırlarım.
Günün öyküsü.
Çocuklar havanın da güzel olmasını fırsat bilerek ellerinde misketleriyle hemen oyun oynamaya giderler. Hepsi de neşeyle atarlar misketlerini. Kimi vuruşta kazanırlar, kimi zaman da kaybederler. Ahmet misketini eline alır ve vuruş için hazırlanır. İşte tam da bu sırada karşısında oturmuş onlara bakan bir çocuğu fark eder. Çocuk heyecanlı gözlerle onlara bakmaktadır. Her vuruşta gözleri parlar. Ahmet koşarak çocuğun yanına gider ve onu da oyuna davet eder. Ama çocuk misketi olmadığı için oynamak istemediğini söyler. Oyuna tekrar geri dönen Ahmet bu sefer tüm vuruşlarını küçük çocuk için yapar. Bir sürü misketi olur ve onları küçük çocuğa verir. Küçük çocuk çok sevinir ve büyük bir heyecanla oyuna katılır. İşte paylaşım da böyle bir şeydir.